İstanbul Levent'teyiz. İstanbul'dan Sakarya'ya, Karasu'ya, Sakarya'nın 16 ilçesine selamlar olsun. Yağışlı bir havanın konumundan Karasu'dan İstanbul'a kadar gelmiş bulunmaktayız. Levent'teyiz. Türkiye'nin en büyük, en yüksek binasının önündeyiz şu anda ve sizlere de Levent'ten bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Dakika dakika gelen haberleri Karasu Cihan Haber ve Karasu Sakarya Yerel Haber.com'dan takip edebilirsiniz. Güne dair gelişmelerin arasında 3 cenazemiz, hatta 4 cenazemiz vardı. Karasu ilçemizde ve Kocaeli ilçemizde. Bunun dışında bir trafik kazası vardı. Fındıkta fiyat düşüşü yaşanmaya başlanıldı. Bunun yanı sıra balıkta hamsi bolluğu yaşanıyor ve hamsi bugün tezgahlarda 10 lira. İstanbul'da durum ne? İstanbul'da inanılmaz bir trafik yoğunluğu yaşandığını ve bu trafik yoğunluğunda köprüden geçişin bile ne kadar zor olduğunu bizzat da bugün biz yaşamış olduk. Peki İstanbul'da Levent'te ne işimiz var? Neden buradayız? Burada olmamızın sebeplerinden biri Sakarya Yerel Haber.com artı Karasu Cihan Haber olarak İnternet TV üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Bunun da daha profesyonel olabilmesi için nasıl bir yol izleyeceğimiz için ufak çaplı toplantılarımız olacak. Sizlere bugün Karasu ilçemizden, daha sonrasında Adapazarı Sakarya Üniversitesi kampüsünden ve yine şu anda nerede oturalım? Dışarısı neresi? Şurası.
Bu arada yol ağzı.
Yol lazım, o lazım. Bir yere oturalım. Buradan geçiliyormuş. Evet, yine sakaryayerelhaber.com ortağım Selçuk Bey ile birlikte gelmiş olduğumuz bu konumda sizlere bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Daha da mı gidiyorsun? Evet, Levent'teyiz ve Levent'te güzel bir mekandan sizlere bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Az önce çok değerli takipçim Cihan abim diyeyim, 1970 doğumlu Cihan Bey adaşım, Karasulu değerli büyüğüm, Facebook üzerinden yaptığımız paylaşımın hemen akabinde bizleri aradı, yanımıza kadar geldi, yeme içme gereksiniminiz varsa diye. Yani tabii çok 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 teşekkür ediyorum bu duyguyu bizlere yaşatan değerli takipçilerimizi ve bu ilgi alakayı görmüş olmanın mutluluğuyla da sizlere daha moralli olarak bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Sizlerin bizlere yorum olarak ekleyeceğiniz bir şeyler varsa onları da alabilirim şu anda. Selam abi, nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. Levent, İstanbul Levent'teyim ben de. İkinci Levent sanırım burası. İş Banka binasının falan olduğu, Yapı Kredi'nin olduğu, o büyük binaların olduğu noktadan sizlere seslenmiş oluyorum. Güneşli bir gün. İzmit sonrasında biraz yağış vardı ama şu anda İstanbul'da hava sıcaklığı 23-24 derecelerde diyebilirim.
Bulunduğumuz noktada trafik yoğunluğu az safhada var. Fındık fiyatları 23 liraya kadar geriledi Karasu'da. Bunun detay açıklamalarıyla da sizlerle akşama bir arada olacağız. Tüccar, Temo, hatta Fisko Birlik fındık alımları. Ve yine Çelik Regaip İstanbul'dan selamlar. Karasu'ma yön veren Kalem Mimarlık. Artık Sakarya'dan sizlere 16 ilçemizin haberlerini aktarırken bugün de İstanbul'dan bir yayınımız olsun istedik. İstanbul'a ayağımızın tozuyla gelmiş olduk.
Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Bugün Sakarya Üniversitesi kampüsünde turizm üzerine bir panel çalıştayı düzenlendi. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Turizm Çalıştayı. Sakarya Valimiz, Sakarya eski Milletvekili Mustafa İsen, yine devamında Sakarya Üniversitesi Rektörü, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, bazı belediye başkanlarının katıldığı toplantıda Sakarya'daki turizm ele alındı. Sakarya'daki turizm, doğa turizmi, aile turizmi, spor turizmi, sağlık turizmi olarak sınıflandırılarak gitti. Kocaeli Belediye Başkanı Ahmet Acar'ın özellikle bu komisyonlarda çalıştayda görev alacak olduğu bilgisini edindik. Karasu Belediye Başkanı İshak Sarı'nın toplantıya katılmadığı, Başkan Yardımcısı İsmail Karakaş'ın toplantıya katıldığını gözlemlerken yine Sahil Güvenlik Komutanlığı birimimiz, değerli komutanımız, yine Denizcilik Müdürümüz toplantıdaydı. Toplantı neticesinde çalıştayın hayırlara vesile getirmesi dilek temennisiyle bugün saat 14'te ikinci aşama toplantı devam edecekti. Ve hem doğa hem turizmi konuşacağız ama Karasu'yu turizmle mi anacağız, sanayiyle mi anacağız, yoksa devamı nasıl olacak? Bunlar da ayrı bir konu. Bu duygu düşüncelerimle sizlerden gelecek olan bilgilere de ihtiyaç olduğunu söyleyebilirim. Dakika dakika ihbar hattımıza gelen bilgileri değerlendiriyoruz. Karasu ile ilgili konuşmamız gerekirse her yağmur yağdığından sonra muhtelif bazı yerlerde su birikintileri oluşuyordu. Bu konuda bizim en çok duyarlı olmamız gereken okul önleri. Bu sabah yağan Karasu'daki yağmur neticesinde Karasu TOKİ sitelerinin içinde bulunan okullara ilkokul, ortaokul, hatta lise sınıfı öğrencilerimiz ve velilerimiz adeta okullarına giriş yapamadılar. Bunu da bilgi olarak sizlerle paylaşmış olayım. Evet, değerli oğlum Görkem'e de selamlarımı iletiyorum. Babacığım, memleket sana emanet.
Değerli ortağım Selçuk'la birlikte şu anda toplantı öncesinde bir kahve içeceğiz.
Evet, istişare.
Evet, hayırlara vesile olsun toplantımız.
Amin cümlemiz.
İnternet TV ile ilgili de bir şeyler söyledim ben ama erken mi söyledim?
Güzel bir stüdyomuz bitmek üzere.
Altyapıyı tamamlıyoruz.
Tabii yaptık. Stüdyomuz bitmek üzere. İnşallah bir stüdyomuz var ve bu stüdyoda da istediğimiz programları konuklarımızla beraber çekim yapacağız. Şu an sadece bir iki eksiği kaldı ama önümüzdeki hafta başından itibaren programlar başlayabilir.
Aynı anda
Yani konuklarla beraber aynı anda stüdyo ortamından programımız var abi, öyle söyleyeyim.
tüm platformlardan canlı yayın olarak vereceğimiz,
Tabii her yerde. Yavaş yavaş geliyoruz, hazırlanıyoruz. Halledeceğiz yani, güzel olacak.
bizi yalnız bırakmayın diyoruz. Tüm platformlarda hep beraber olalım. Evet, son dakika gelişmeleriyle ilgili paylaşacağımız ne var? Bir çocuk istismarı haberimiz vardı. Az önce girdik.
Evet.
O konunun detayını verebilir miyiz buradan anlatsak? Çocuk istismarındaki durum.
Yani çocuk şöyle, hatta çocuk istismarı da en son girdiğimiz şey haber vardı. Hani yakılmıştı bir çocuk.
Evet. Evet.
Ailesi üvey babası da
Kocaeli'de yakılan Müge Anlı'nın müdahim olduğu.
bugün onun şeyi vardı, mahkemesi vardı. Onunla alakalı bir takım şeyler var.
Pandeminin ilk başladığı dönemde Nisan, Mayıs, Mart, Mayıs aylarında Kocaeli'de birlikte yaşayan sevgili olan çiftin kadının çocuğu yakılarak gündem olmuştu.
Evet. Evet. Gündem olmuştu gerçekten.
Bugün de mahkemesi var.
Bugün de mahkemesi vardı. Mahkemeyle alakalı bir takım şeyler şu anda ajanslardan da haberler düşüyor. Ondan sonra hayvan gübresinin içine uyuşturucu saklamışlar. Böyle bir haber var. Bugün KPSS sonuçları açıklandı.
Fark etmez. Memlekette KPSS'yi çok yüksek bitirip de adam olmadığı için işe giremeyen çok sayıda tanıdıklarımız var.
Yaralı haldeyken bulunan bir yavru ayı telef olmuş. Sakarya Amatör Kupa amatör spor kuralları ertelenmiş çekimleri. Kocaeli'nin Çınarı koronaya yenilmiş bir haberimiz var.
Evet.
Kocaeli'nin. Vatandaşlar, Karasu vatandaşlar hortum esnasında yaşadıkları korku dolu anları ulusal basına anlatmış, aktarmış. Yani gündem böyle işte Sağlık Bakanı Koca'nın illere göre vaka haritasının açıklaması var. Adem Tıkan vefat etmiş. Kazada vefat etmiş, geride 2 yaşında çocuğu kalmış. Bunların hepsini, bu haberlerin hepsini sakaryayerelhaber.com sitemizden takip edebilirler.
Edebilirler.
Hatta iOS ve Android uygulamalarımız var. Bu uygulamaları telefonlarına indirip anlık haberlerden de bilgi sahibi olabilirler. Neyimiz meşhur?
Kahvemiz. Bizde kahve var, tatlı var.
Kahve, normal Türk kahvesi var.
Dibek kahvesi var, Türk kahvesi var.
Tamam.
Latte, americano.
Ben bir dibek kahvesi alayım madem şey.
Nasıl olsun, sade, orta şekerli?
Yanına bir sade olsun Can abi.
Benimki orta olsun.
O zaman iki tane orta olsun.
İki orta tabii hemen.
Yanına da iki tane su alalım. Sakaryaspor'un yeni sağlık sponsoru Ada Tıp Hastanesi olmuş. Çok enteresan bir haber vardı yolda gelirken abi. Hürkuş var ya, Türkiye'nin şu an projesi Hürkuş uçağımız.
Evet.
Bunun bilgilerini satıyormuş yöneticileri ya. Dış güçlere, dış devletlere. Bugün ajanslara düşen bir haber. Yakalanmışlar. Yani yöneticisi, yani düşün, bu yöneticisi Türk ve bizim mahremimizi alıp para karşılığında dış güçlere satıyor yani. Ya bizde içimizdeki hain bitmez abi. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir durum var mı ya? Çok enteresan. Yani bilmiyorum. Büyükşehir Sakarya Turizm haritasını çiziyor. Zaten yolda gelirken bununla alakalı şey yaptık. Karasu'da bugün balık fiyatları ne kadar diye bir haberimiz var.
Evet.
Karasu'dan bir abimiz çekim yaptı, gönderdi bize. Güzel de hoş bir çekim oldu.
Karadeniz balıkçılık.
Karadeniz balıkçılık, evet. Kendisine de buradan, evet.
Gün gün bize fiyatları da bildirecek.
Zaten yapmamız lazım. Sezon olduğu için.
Evet.
Yani hamsi bugün 10 lira.
Hamsi bugün 10 lira.
Hamsi hamsi değil abi. Bu nasıl bir hamsi onu bilmiyorum yani. Hamsi kocaman olmuş.
Kocaman balık gibi. Evet.
Yol kenarındaki tarlaya uçarak durabildiği bir trafik kazası haberi var. Yine gündemde vefat haberleri var. Yani bugün aslında gündem yoğun ama akşam saatlerinde daha çok yoğunlaşıyor.
Evet.
Asıl haberler, asıl şeyler akşam saati tabii geliyor.
O zaman toparlamış oluyoruz.
Bu arada öncelikle sana da teşekkür ediyorum. Senin takipçilere de diyorum. Sevgili takipçilerimize, bizi takip eden, bize destek veren okuyucularımıza seslenmek istiyorum. Günlük 25.000 tıklamayla gidiyoruz abi. Biz daha bir senelik haber sitesiyiz. Yani günlük 25.000 tıklama şu anda zaten ilk 6 haber sitesi içerisinde Sakarya'da. Her çeşit haber veriyoruz. Bol bol haber veriyoruz. Her kesimden haber veriyoruz. Yalakalığımız yok. Bunu herkes cümle alem biliyor zaten. Sevenimiz var, sevmeyenimiz var ama siz okuyucularımızla şu an günlük 25.000 tıklamayla gidiyoruz. Zannediyorum ki çok geçmeyecek. İlk 3 içerisinde olacağız. Tabii bu yeni stüdyo programlar Sokak haberlerimiz, yapacağımız yatırımlarla beraber, iyi bir ekip çalışmasıyla beraber çok da daha iyi yerlere geleceğimizi inanıyorum abi. Öncelikle sana da çok teşekkür ediyorum. Şu an ofiste çalışan kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. Bugün inşallah burada güzel işlerimizi hallettikten sonra önümüze daha iyi bakacağız ki bakmamız gerekiyor. Çünkü bizim herhangi bir gelirimiz yok. <laughs> Arkamızda bir
Arkamızda aranılan, bulunamayan biri yok.
yok. Yok, kesinlikle yok.
Arasalar bile bulacakları biri yok.
Bunu zaten şöyle söyleyeyim. Sitemizi takip edenler görürler. Nereden haberleri, yani reklamlarımızı falan. Biz kazanıyoruz.
Yani.
Yatırıyoruz. Halkın sesi olmaya çalışıyoruz. Her kesime de hitap ediyoruz. Kimseyi de ayırmıyoruz. Bazen şey yapıyorlar ya işte diyorlar bize yer vermiyorsunuz. Vallahi yer vermiyorsak siz kendinizde bulun o suçu. Gönderin abi. Haber işte mail adreslerimiz var. WhatsApp grubumuz var.
Yani.
Bunları yayınlıyoruz. Yapıyoruz yani.
Yani Ankara'da deniz vardı da biz mi girmedik yani?
Herkesin sesi olmaya çalışıyoruz. Aynen öyle abi.
Yani. Şimdi şu da var. Günde 25 bin 30 bin tıklanma rekor üstüne rekor kırmaya başlayan Sakarya Yerelhaber.com'da sizlerin de bant, köşe ya da herhangi bir alanda reklam verme şansınız da var. Bunu da buradan size izah edeyim. Şu sunumu da çekeyim bari.
Sunum çok güzel.
Bakayım. Evet, kahveler geldi. Artuk Bey
Çok güzel.
konumunda.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet, açıyorum abi.
Aç bakalım. Kuş mu çıkacak?
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım nasıl.
Hadi bakalım.
Evet, sunum güzel.
Sunum güzel. Çok sıcak ama ha. Şey. Yo.
Evet, bence şey yapması için yapmışlar onu.
Güzel.
Yani gerçekten bu anlamda iyi bir tıklamamız var. İyi de gidiyoruz. Daha da iyi gideceğini. Bu arada bunların hepsi gerçek, reel tıklamalar. İşte sosyal.
Evet.
Öyle satın almayla, matın almayla öyle bir durumumuz, konumuz yok. Bunu açıkça belirteyim. Hani kimsenin de aklına gelmesin. Ha diyecekler ki 25.000 tıklama çok mu? Sakarya'da 50 tane haber sitesi var ve şu anda ilk altının içerisindeyiz. Dediğim gibi inşallah ilk 3, ilk 2, belki 1, neden olmasın. Ama bu bizim, bu ilerleme bizim özgürlüğümüzden kaynaklanan bir şey abi. Öyle söyleyeyim. Bu özgürlüğümüzü bize sağlayan Irak'taki arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü onların da orada ticari açıdan mücadeleleri, işte bizim buradaki mücadelelerimiz derken kimseye bir göbek bağımız yok abi.
Yok.
Var diyen adam delikanlı varsa çıksın konuşsun.
Çıksın konuşsun.
Açıkça söylesin, desin ki ya var. Buyursun konuşalım yani. Bunu bu kadar böyle gönülden, cesaretle söylüyorum ki ya işte huzur burada, bu tarafta yani.
Aynen. Huzurun diğer bir adresi ise tabii ki suyun içi. Ben vazgeçemem sudan. Yani dalış yaptığım zaman böyle rengarenk balıklarla Akdeniz'de, Ege'de bir araya geliyorduk. Ve şimdi beni bu akvaryum çok güzel çekti. Uuu, size kurban olsunlar.
Kabul etti dedim. Zavallı şeyden ne dert ne o. Merit, şimdi bir şey. Ya dedim ben orada dedim banketten karşılaşacağız dedim. 900 dedim. Ben burada kişi ameliyat oldu falan. Dedi o zaman burada iyice bize çok dedi falan şu anda yeni açılıyoruz ya dedi. Vallahi o zaman ben çok düşünmüyorum dedim. O zaman geldiğim zamanlarda
Evet, ben Cihan Emre, Karasu Cihan Haber, yine sakaryayerelhaber.com. Artık ismimizi lütfen beyninize kazıdık. Telefonlarınıza da Android'lere indirin. Anında haber alabilmek için iPhone, Android.
iPhone, Android telefonları. Hatta birazdan Instagram hesabında direkt yükleyeceğiz. Instagram'dan takip eden dinleyicilerimiz hemen kaydını yapınca Karasu Cihan Haber Instagram sayfasında direkt uygulamalara gidebilecekler ve haberlerden anlık takip edebilecekler yani.
Evet. Bilgileri olacak. İstanbul Levent'ten tüm Sakarya'ya, tüm takipçilerimize 54 ülke 81 vilayete selam olsun.
Bu arada gerçekten başarılı kahve.
Kahve mi?
Başarılı.
Tamam, yolu düşen gelsin. Görüşürüz.